Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda Yorkshire kanaryalarımızın son durumlarını sizlerle, sizlerle paylaşmak istedim. Yavrularımız e, geçen hafta, öyle diyeyim artık, yuvadan atladılar. Tabii biz e, ne yaptık? Yuvaları temizledik. Keçeleri, kirli olanları değiştirip yine e, bit parazit tozlarıyla dezenfekte edip tekrar yerine koyduk. Tabii e, yuva malzemeleriyle beraber e, yavrular takribi e, inşallah bir aksilik çıkmazsa on beş günlük on beş gün daha e, yuvada kalacaklar anne babalarıyla beraber. Yani otuz otuz beş günlük günlüğe kadar bence e, anne babalarıyla kalmalılar. Tabi bu arada e, dişi kuşlarımız yuvayı yine yeniden ördüler. Özellikle bu bakıcı çiftimiz. Bunların ikisi de e, Yorkshire yavruları. Yani belli ediyorlar. Şu Yorkların e, yanındaki yavru da bakıcıların yavruları. E, bu çiftimiz ise yumurtalar boş çıktı. E, ne yaptık? dört gün boyunca e, yuvayı takmadık. İşte e, vitamin E ve vitamin C e, vitamin e, şeyleriyle e, takviyeleriyle e, öyle bir bakıma aldık. dört gün sonra e, yuvayı taktık. E, kuluçkayı geçen hafta, hani nasıl diyeyim, bugün pazar, geçen perşembe kuluçkayı başla, başlattık. Yine altında üç yumurta kaldı. İnşallah e, bu sefer dolu çıkar. Özellikle bu çiftten hani hep de öyle oluyor. Ha, en çok istediğiniz maalesef olmuyor.
Nasip diyelim. Eğer olmadı bu e, bunlardan biriyle e, eş değiştirmesi yapacağız. Bir de öyle denemek istiyorum. O da olmadı. Artık e, o çifti kıza çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yavrularımızın özellikle sarıda bu sefer şu bir önceki sezon aynı anne baba kardeşi. Fakat bu sefer aynı anne şey var. Boyunda karalık var. Yani kemer diyoruz artık ona. Göreceğiz. Yine tabii her gün e, yavrulara soyulmuş elma mamamızı hazırlıyoruz. Ve yere de e, küvetin içinde e, mama bırakıyoruz ki yavrular hani e, yem yemeye, mama yemeye alışsın. Tabii bu arada tabii e, bugün pazar vitamin e, C günü, sularını vitamin C takviyesi yaptık. İşte mümkün olunca aslında diğer benim arkadaşlar niye çoğaltmıyorsun kuşları? Arkadaşlar bunlar hani e, zamanla alakalı. E, bunları çoğalttığımız zaman hani işin içinden çıkamayız. E, bir tek elimde bu kuşlar yok. Tavuklar var. Köpekler var. Hepsinden işte böyle biraz zaman e, ayırabiliyoruz. İşlerimizden, işimizden hani e, arta kalan zamanlarda biz de böyle az ve öz gidiyoruz artık. Yani bu işte de benim hiçbir ticari e, bir amacım yok. Her şey hobi. E, bu kuşların haricinde bizim dört tane daha kuşumuz var. E, ikisi saka melezi, diğer ikisi saka. Onlar diğer odalarda. Bunlardan ayrı tutuyorum ki sesleri karışmasın.
Özellikle bu e, bakıcı çiftimizde maşallah var. Çok iyi bakıyorlar yavrularına maşallah. Evet. Diğer <laughs> e, yavrumuz mama istiyor. İşte. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.